Bugünkü videomuzda Türkiye'de işlenmiş en korkunç cinayetlerin ve hayatımıza çivici katil olarak giren Süleyman Aktaş'ın hikayesini anlatacağız. Süleyman Aktaş, beş kişiyi öldüren seri bir katildir. Kurbanlarını öldürdükten sonra kafalarına çivi çakması nedeniyle çivici katil olarak bilinir. Süleyman Aktaş, Çambaşı'nda doğdu. Denizli'de elektrik şirketinde işçi olarak çalıştı. Elektrik dağıtım hattındaki çalışmalar sırasında yüksek voltajdan ağır yaralandı. Bu kazadan sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında Antalya'da Emniyet Müdürü Nuri Keskin'i öldürdü. Tutuklandı ve mahkemenin ruhsal bozukluğuna karar vermesinin ardından Manisa Psikiyatri Hastanesi'ne kaldırıldı. Aktaş, tahliye olana kadar dört buçuk yıl hastanede kaldı ve memleketi Denizli'nin Bozkurt ilçesine bağlı Çambaşı köyüne döndü. bin dokuz yüz doksan dört yılında Süleyman Aktaş memleketine döndükten üç yıl sonra dört yaşlı komşusunu öldürdü. altmış beş yaşındaki Ayşe ve altmış altı yaşındaki İsmail Güneş ile yetmiş yedi yaşındaki Rukiye ve yetmiş sekiz yaşındaki Ramazan Kocatepe'yi gözlerinden ve başlarından çiviledi. Tutuklanmasının ardından ifadesinde çivilere dayanamıyor, insanların kafasına çivi çakmak istiyorum dedi. Aktaş'a çivici katil lakabı takıldı. Paranoid şizofreni tanısıyla hastaneye kaldırıldı. Hastaneden kaçtı. Ancak otogarda yakalandı. Aktaş on iki yılın ardından iki bin yedi yılında hastanenin rehabilitasyon programında ilk kez kamuoyu önünde görüldü. yirmi sekiz Mayıs iki bin sekiz günü öğle saatlerinde on üç yıldır özel bir bölümde tutulduğu hastanenin tatbikat bahçesinde çocuk katili Ömer Yılmaz'ı darp ederek kafasına taşla vurarak ağır yaraladı. Yakınlardaki bir devlet hastanesinde başından ameliyat edilen Yılmaz, saldırıdan sağ olarak kurtuldu. Aktaş, iki bin yılında ölmeden önce kendisinden korkan Ayhan Kartal ile aynı koğuşta kaldı. Manisa'daki tek kişilik hücresinde yatan Süleyman Aktaş'ın otuz yılı aşkın süredir akıl hastanelerinde tedavisi devam ederken iyileşme göstermediği, saldırganlığı ve çivi çakma isteğinin devam ettiği ileri sürüldü. Odasına ikinci hasta verilmediği ve zaman zaman sağlık görevlilerine karşı bile saldırganlaştığı belirtildi.
Cinayetlerin ardından Süleyman Aktaş'ın evinin alt katında uçları özenle sivriltilmiş beton çivileri ve öldürüleceklerin yazıldığı bir liste bulunmuştu. Katil kendisine verilen ikinci görev gereği üç kişiyi öldürdüğünü ve dokuz rakamının önemli olduğunu, bu yüzden üçer çivi kullandığını söylüyordu. Süleyman Aktaş ifadesinde kan donduran sözleri şu şekilde dile getirdi. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz doksan dört Denizli Çambaşı köyünde gerçekleştirilen üç kişilik öldürme olayı tarafımdan yapılmıştır. Bu arada üçün özelliği dokuzu bulmaktır. İki erkek bir kadının öldürülmesi gerekiyordu. Üç kişilik iki erkek bir kadından oluşan aileler üzerinde çalışılmış ve öldürülen son üç kişi de karar kılınmıştır. Yukarıda sözü edilen tarihte önce gece saat üçte çekiç darbeleri ile yaralanmış, sonra gözüne iki çivi ve alnına bir adet olmak üzere onluk çivi çakılmıştır. Maktulün canlı görülmesine rağmen ölür düşüncesiyle olay yerini terk ettim. Daha sonra karı koca çift gene tarafımdan öldürülmüşlerdir. Olay aynı gece ve saatlerde gerçekleştirilmiştir. Çiviler onluktur ve ev terk edilmiştir. Eve geldiğimde üzerime kan sıçraması olabilir düşüncesiyle bodrumda bütün giysiler çıkartılmış, paketlenmiştir. Yeni elbiseler giyilmiş, eve çıkılmıştır. Doğru banyoya gidip olayda kullandığım elbiseler ve ayakkabıların tamamı termofisonda yakılarak yok edilmiştir. Suyun ısınmasından sonra duş alınmıştır. Bu olayların gerçekleştirilmesinde benim yardımcı malzemem iki pilli bir el feneridir. Bodrum'da el feneri pilleri çıkarılmış olarak durmaktadır. Son görevde özellikle iki erkek bir kadının öldürülmesi önemlidir. Toplam kullanılan çivi sayısı dokuzdur. Görev tamamlanmıştır. Benim birinci görevimde erkeğin gözüne çakılan onluk çivinin anlamı kendime tam bir erkek olduğumu kanıtlamış olmak istememdendir. Peki Süleyman Aktaş dokuz sayısına neden takmıştı? Gelin kısaca dokuz sayısına göz atalım. dokuz sayısı güçlüdür. Bu nihai bir son olmasa da tamamlanmayı temsil eder. Daha çok bir sonrakini başlatmaya hazırlanabilmeniz için bir döngünün tamamlanmasına benzer.
Bu, yaşamın devam eden gelgitlerinin tanınmasıdır. dokuz sayısı tek haneli sayıların sonuncusu ve değeri en yüksek olanıdır. dokuz rakamı yaşadığınızı ve öğrendiğinizi gösterir. Hayatınızı anlamlı ve bilinçli bir şekilde yaşamakla meşgulsünüz ve ödüllendirici hedefler belirliyorsunuz anlamı taşımaktadır.